Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kuşlarımıza vereceğimiz vitamini tanıtacağım size. Tabii çok farklı bir şekilde vitamin çeşitleri var. Ben kendi kullandığımı söyleyeceğim. Bakın kuşlarımızdaki renk sadeliğine, tüy oluşumuna ve şu anki oda sıcaklığını görün arkadaşlar. Yani herhangi bir problem yaşamıyorum çok şükür. Bu durumda kuşlardan bu sıcaklıkta yavru da alabiliyoruz. Allah'a şükürler olsun. Çok net görükmüyor ama yani arkadaşlar vitamini 10 günde olsun, haftada olsun bir kere kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Biraz önce mamamızı da hazırladık kuşlarımıza göre. Su değişimlerini yapacağım birazdan. Su değişimlerini yapmadan önce şu şekilde bir vitamin kullanıyorum arkadaşlar. Prodepamin. Bu bir sürü hayvanlar için güzel bir vitamin kaynağı. Muhabbet kuşlarına 2 litre suya sadece 2 milim arkadaşlar. Eczaneden alacağınız bir şırınga türü malzemeyle 2 milimi ayarlayabilirsiniz. 2 milimi kattıktan sonra arkadaşlar kuşlarımıza rahatlıkla verebiliriz. Kuşlarımızın alamadıkları vitaminleri tamamlamasına yardımcı olacak. Ayrıca kuşların tüy dökümünde faydaları var. Yavru beslemelerinde faydaları var arkadaşlar. Yani yeri geliyor insan olarak biz her şeyi yediğimiz halde bazen vitamine ihtiyacımız duyuyor. Kuşlarımızın da bir kafes kuşu doğadan değil, doğada her şeyi bulabiliyor. Börtü böcek de yiyor. Burada yiyemiyor. Biz ne verebilirsek onu yiyor arkadaşlar. O yüzden eksikliklerini vitaminle tamamlamasında fayda vardır arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Bir konuya daha değineyim. Bu vitamini arkadaşlar verdikten sonra mümkünse suluklarını az koyalım. Yani ışık kadar bir şey. Çünkü bu ertesi gün bunu kaldırmamız gerekli. Yani fazla bekletmeyelim arkadaşlar. Sonuçta içerisinde kimyasal maddeler vardır illaki. O yüzden zarar görmesin diye değiştirelim ve arka arkaya vitamini vermeyelim arkadaşlar. En az üzerinden bir hafta geçsin. Bir hafta geçtikten sonra verelim yani. Daha 10 gün de olabilir. Arka arkaya vermeyelim çünkü kuşlarımızın sağlığıyla oynarız. Metabolizmasını bozarız bu sefer. Problem olur.
Yani bunu satıcı firmalar der ki arka arkaya verebilirsiniz. Onlar söyler arkadaşlar ama biz vermeyelim. Hepinize teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olun.